İyilik edin. Allah bunu vallahi boşa çıkarmaz. Billahi boşa çıkarmaz. Birinin duası gelir size. Peygamberin ashabı torpilli morpilli değildi. Sağlam Müslümanlardı onlar. Sapasağlam Müslümanlardı. Biz de öyle sağlam olursak sahabeye verdiklerini Allah bize de vallahi verir, billahi verir. Allah malı bitecek bir şey değildir. Allah serveti bitecek bir zengin değildir. Resulullah öyle söylüyor. Allah'tan isteyin. Ağzınızı geniş açın diyor Peygamberimiz. Ağzınızı büyük alıştırın diyor Peygamberimiz. Allah'tan isterken utanmayın. Resulullah diyor ki Allah'tan istediğiniz kadar isteyin. 1000 kere tövbenizi bozsanız bile Allah'tan istemekten yorulmayın. Çünkü Allah vermekle yorulmayacak bir padişah, malı vererek eksilmeyecek bir zengindir Allah.